Size bir dakikada mahşerin dört atlısı dört büyük markanın dört çıplağını tanıtacağım. Triumph Speed Triple R S, Ducati Street Fighter V dört S, K T M Superduke R, B M W S bin R. Triumph Speed Triple R S yüz seksen beygir yüz yirmi beş Newton metre tork üretiyor. bin yüz altmış C C'lik üç silindirli motoru ile üç silindirli sevenlerin hayallerini süslüyor. Ducati Street Fighter iki yüz sekiz beygir yüz yirmi üç Newton metre tork üretiyor. bin yüz üç C C'lik V dört motor ile adı gibi bu sınıfın sokak serserisi. K T M Superduke R yüz seksen beygir ama bu sınıfın en yüksek torku olan yüz kırk Newton metre tork üretiyor. Bu sınıfta en çılgın alt devre sahip model. B M W S bin R bu sınıfın tek sıralı dört silindirlisi. Hissiyatı malum. yüz altmış beş beygir yüz on dört Newton metre tork üretiyor. Sesi ve üst devir performansı ile aradan sıyrılıyor. Tek bir inceleme şansım olsaydı siz hangisini incelememi isterdiniz? Ya da soru şu, sizin tercihiniz hangisi olurdu?